Evet arkadaşlar, şimdilik böyle yapabildik. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Dıt dıt. Bir tane daha var. Ay bu. Arkadaşlar. Sonra arkadaşlarım bunlar var. Bu var yani. Sonra arkadaşlar bunu daha demin yaptım.
Bende ne var? Ben de bunu yaptım, bağladım.
Arkadaşlar.
Bunu yaptım, bağladım.
Onun mavisi arkadaşlar.
Benim bunu,
Kıvırcıklı var iki tane. Ve bu kadardı arkadaşlar.
benim de üç tane var.
Buradaki bütün balonları arkadaşlar yarın şişireceğiz. Gördüğünüz gibi. Ve böyle olanları yarın şişireceğiz.
Arkadaşlar
Çünkü pompa alacağız. Onlar çok sert olduğu için.
Ha, bugün şişirelim.
Göster yakından.
Ve benim teki yok. Burada.
Orada bak yere düşmüş.
Hmm. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Durun.
dur dur patlayacak.
Ya ben kendi balonlarımı alacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Neden balon?